Herkese merhaba, ben Nurcan. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kuşbaşı et ve tırnak pide ile hazırlayabileceğiniz çok lezzetli İskender kebabı tarifi vereceğim. Malzemeler hazırsa tarifimizin yapılışına geçelim. Bizleri Bilik Ailesi Instagram ve TikTok hesaplarından da takip edebilirsiniz. Tarifimiz için ben şöyle yedi yüz elli gram orta yağlı dana kuşbaşı et kullanacağım. Eti pişirmek için şöyle tenceremi ocağın üzerine aldım ve ısıttım. Şöyle elimi yaklaştırdığımda ısıyı duyabiliyorum. Şimdi eti tencereye alıyorum. Kapağını da kapatalım ki böyle kendi buharıyla da et daha çabuk yumuşayacaktır. Evet, şöyle bakın, et kendi salmış olduğu suyu tamamen çekti. Dana eti biraz geç piştiği için şimdi üzerine kaynar sıcak su ekleyeceğim. Şöyle etin yüzeyine çıkacak kadar iki iki buçuk su bardağı kadar su ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıp kapağını kapatacağım. Etler suyunu çekip yumuşayıncaya dek pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, etim yumuşadı ve pişti. Suyunu da tamamen çekti. Şöyle bakın, görüyorsunuz. Şimdi bu aşamada üzerine şöyle üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Doğramış olduğum bir adet kuru soğanı ekliyorum. Soğanlar yumuşayana dek etle birlikte kavuruyorum. Soğan kavruldu. Doğramış olduğum biberleri ekliyorum. iki üç dakikada biberleri kavuruyorum. Biber kavruldu. Şöyle ortasını açıyorum tencerenin. Bir yemek kaşığı salça ekliyorum. iki üç dakikada salçayı kavuruyorum. Salçayı da kavurduktan sonra rendelemiş olduğum iki tane domatesi ekliyorum. Ve bir iki dakikada domatesle birlikte pişiriyorum. Domates de piştikten sonra tuz ve baharatlarını ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı pul biber ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra bir su bardağı kadar sıcak su ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp tekrardan kapağını kapatıp beş dakika kısık ateşte pişiriyorum. Et pişerken ben bir taraftan tırnak pideleri doğrayıp hazırlıyorum. Tırnak pide bulamazsanız bayat ekmek de kullanabilirsiniz. Et pişti. Eti kenara aldım. Şimdi şöyle büyük bir tavayı ocağın üzerine aldım. İçine bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ekledim. Tereyağı güzelce eritiyorum. Şöyle doğramış olduğum pideleri tavanın içine alıyorum.
Pideyi şöyle tereyağında çevire çevire hafif kızartıyorum. Her tarafına şöyle tereyağı işlemesi için karıştırarak hafif böyle çıtırlaşmasını sağlıyorum. En son tabakladıktan sonra üzerine de tereyağı gezdireceğim. Eğer ağır olacağını düşünürseniz siz bu işlemi yapmayın. Direkt pideleri tabağa alın. Şöyle küçük bir tavaya da üzeri için yine e, tereyağı aldım. Bunu da kısık ateşte eritiyorum. Diğer malzemelerim hazır olduğunda tabakladıktan sonra üzerine gezdireceğim. Şöyle kayık büyük bir servis tabağının içine hazırlamış olduğum pideyi alıyorum tabanına. Ayrıyetten sos hazırlamadım. Etin e, suyunu fazla yaptım ki onun sosuyla birlikte pideleri ıslatacağım. Pidenin üzerine hazırlamış olduğum etin şöyle bol soslu kısmından şöyle pideleri ıslatacak şekilde üzerine gezdiriyorum. Hatta şöyle ilk etapta sosunu süzdürerek pideleri ıslatabilirsiniz. Ekstra bir sos hazırlamanıza gerek yok. Şöyle etinden de üzerine bolca alıyorum. Üzerine eritmiş olduğum tereyağından gezdiriyorum. Son olarak etrafına yoğurt gezdiriyorum. Ben yoğurdu evde kendim mayalıyorum. Süzme yoğurt veya market yoğurdu da kullanabilirsiniz. Üzerinde son olarak şöyle maydanozla süslüyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi kuşbaşılı İskender kebabım servise hazır. Deneyin, denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Bilik Ailesi Instagram ve TikTok hesaplarından da takip edebilirsiniz. Yepyeni ve farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.